Allahu Ekber. Dur sesini indir. Merhaba arkadaşlar. Dünyanın Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu, bu oyunu ben oynadım ilk önceden. Ben burada Speed oluyorsun. İlk önceden ben bunu olacağım. Burada böyle vurabiliyoruz. Bu güzel. Bak böyle ışık T V falan olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilmeyenler hmm, davetler var. Hmm, böyle bunlar davetler ele geçirmeye çalışıyor dünyayı. Bu speaker cycle'lar, kameramanlar kovalıyor, görüyor musunuz? Onlar da korumaya çalışıyor. Bir tane öldürmeye çalışayım. Ha dur. Fiş, fişini çekelim. Öldürdüm arkadaşlar. Onun üstüne çıkarak yapmam gerek. Tek bunu da öldürelim. Bu da öldü. Arkadaşlar durun, başka bir şey. Skibidi olalım bu sefer. Skibidi olalım. İlk önceden maskeli gibi dom dom böyle birisi olduk. Böyle dırşi dom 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 diyoruz. Şeyler diyoruz işte. Güzel oyun. Biraz sarıyor. Yes yes dibili deep deep. Arkadaşlar durun. Ee, ne olayım? Ee, ben büyük bir karakter oldum arkadaşlar. Işık fırlatabiliyorsunuz. Ee, biraz gözümüzü kapatmayalım. Önce kapatalım. Biraz sesini kapatalım. İşte arkadaşlar güzel oyun. Yarın da P U B G Mobile çekeriz isterseniz. on böyle arkadaşlar beş beş e, like'da oy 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 ışınlan. Işınlama da var arkadaşlar. Ha. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Çıktı oyunda. İşte öyle işte oyun, bu oyun. Biraz daha oynayayım. Şimdi olalım. Hmm. Normal T V ben. Mal T V ben. İşte böyle hmm, bak. O bu oyuna ne gelmişti bir saniye. Böyle T V'ler var arkadaşlar. Oy büyük T V ben çıktı. Direkt gösteririm onu. Böyle. Bak arkadaşlar bu da paralı. Bu oyun paralı. Şey şey bu, buna bu karakter almak için paralı. Hmm, isterseniz buradan göstereyim. Hmm.
O da, bunda da ışınlanma var. Arkadaşlar bunda da yüzünü değiştirebiliyoruz. Hadi lan değiş lan değiş lan. Yüzüm kadar çıkartma. Örümcek bir davet var. Birazdan gösteririm belki size. Ah tamam. Hadi lan değiş lan. Bu da böyle. Karanlık olduğu zaman aydınlık gösteriyor lan, daha güzel. Önümüzde bir tane şey var. Hmm, bilmiyorum adını ya. Davete benzeyen birisi. Ha, bak. Ne, bu ne bunun? Lan? <laughs> Kafam gözüküyor. Ha. Tamam yes dibili double deep deep tap tap deep deep. Tırış dibili dom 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 yes dibili double deep deep dom dom. Yes dibili double. Bu şarkı aklımıza çıkmıyor ya. Yes yes dibili deep deep. Bunun sifonu yok ya bunun. Nasıl öldüreceğiz? Ha bunu yumrukla öldüreceğiz. Bunun yumruk var da ne işe yaradığını anlamadım ya. Bu ha burada bir tane daha şey ayrıntı vardı. Bir saniye. Hepsini duymamız gerek. Bak hmm, kesinlikle. Şey, ele geçirilmiş kameralar var burada. Bir tane dönüşelim ben. Ama sesi S B W D böyle sesleri var. W W D W S B W D D W. Arkadaşlar bunu normal T V e, bunu bunu da patlatabiliyorlar. Bu, bu buna dönüşebiliyorsunuz. Buna dönüşebiliyorsunuz ama o paranı böyle bir tane göstereyim. Bak arkadaşlar burada da böyle bir şey var. Çocuk ooo. Vur, vuruyorum arkadaşlar. Öl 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 öl.
Öl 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 öl. Ha öldürdü. Öldürdüler. Artık ben de onlardanım. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle öldürebiliyorlar. Arkamızdaki şeyleri. Aslında buna para lazım. Ben bunu kaçarım, size öbür bölümünde gösteririm. Buna böyle biraz da dönüşebiliyorsunuz. Bak param yok. Bu şey de var. Hmm, derilmiş şey. Direkt bir tane daha şey alalım. Bu ne? doksan beşe. beşini alalım. Hı, tamam arkadaşlar. Aldım. Bu da böyle. Aa, öldürdüler. Öldürdü. Bak. Az önce ben şeydim. Bunlardan mı? Tuvaletlerdeydim. Beni şeyimi öldürdüler. Oha, bunu böyle yapabiliriz. Ha. Durdu. Vurun. Dur bekle arkadaşlar. Ne yapalım bu sefer? Ee, bunlar var. Bir de buna mı geçelim? Arkadaşlar bakalım paramız mı? Bir paramız var mı? Ha tamam. Polis de olabiliriz. Bak beni uçurdular. Vurun. Lan beni öldürdüler. Bak abi sifonu çekti. Vur. Vurun. Am. Bekleyin. Biraz şöyle alalım. Bunu oynayalım. Arkadaşlar. W W D saniye. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar vuruyorum. Bu arkadaşlar başka bir şey dönüşelim. W W D W W. Arkadaşlar bu da böyle oluyor. Ha size bunu göstermedim, bekleyin. Kafası böyle kafasına böyle şey şey koyabilirsiniz bak. Bir daha göstereyim arkadaşlar, bak bakın. Elime geldi ya, bunu böyle böyle yaparak bunun kafasına geçirebilirsiniz. Ha geçirdim, gördünüz mü? Öldüm ha direkt. Şimdi ne yapalım bu sefer? Bak. Bu da ne? Aa, bu yeni T V ben. T V ben kameraman. Ben bu, buna, buna yapabilirim ama gelmiyor ki. Dursa yapabilirim.
Arkadaşlar bunu böyle yapmaya çalışıyorum da. Ama bakın ya. Çık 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 çık. Ve neye dönüşecek? Hmm. Yanıma sokarım ama şunu alabilir miyiz? Bu. Bu. Stibili dom nom nom s s stibili dom. Dur. Stibili dom. Ya da böyle. Bunlar niye bunlardan çok anlayamadım ya. Şifa lazım. İşte arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. beş abonede beş beş like'da beş abonede işte arkadaşlar P U B G Mobile videosu gelecek. Görüşürüz. Sizi, sizi öpüyorum. Bay bay.